Biraz daha yüksek söyleyebilirsin. Tek tek tane tane. Biraz daha bağır.
Berken, rüzgar, güneş.
Belki liderlerimiz olacaksınız. Biz sizlerin yolunda. Ha? Onun ismi ne? Deyiz ya, ona bir soru soruyorum. Cevap verdi ama kimse duymadı. Tamam. O zaman hiçbirinizin karnı aç değil. Size yemek vermiyor. Tamam, işaret dilini kullanıyor. Ya da tamam, biraz rahatladık değil mi? Peki burada daha yüksekte.
Mersin'in Tarsus'un.
Dedim, hiç cevap vermedi. En son buraya kim geldi? Evet. İçin. Ancak bu yaptığımız alanların tamamı geri dönüşümden. Şöyle şimdi eğil. Bu da son iki, bu işte yaptığı bu.
Ha bu.
Hadi. Hadi.
Bu yapıyor muyuz?
Üstünden aynen. Evet. Üstünden geçiyorsun. Süper. Tırmandın. Bir döndün. Geçtin bu tarafa. Sen bu taraftan tırman. İndim. Sen de bu taraftan geçiyorsun. Aferin. Yavaş.
Evet. Bravo. Ver.
Üstünden geçemem. Bence içinden geçeyim.
Geçirsen ha. Yani öyle bir dönüş yok.
Ki. Kenardan geç.
Abi
Abi
Abi üstüne sorun.
Daha fazla derin değil.
Yok be, ne bu olacak? Çıkarın ayakkabıyı. Gel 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 gel. Yemeğiniz varsa devam edebilirsiniz.
Keşke bana tutsaydın.
Gel, elimi tut. Teşekkür ederim. Gel.
Aa, çoraplarımız temizlensin. Beyler yer bile olacağını düşünmemiştim ya.
Tamam oğlum. Valla ben senin kadar almadım. Ben iki ekmek aldım bitirdim.
Ayas'tan çok korkarsın ha.
İlk önce kızlarımızı bindirelim. Küreği bu şekilde iki eliyle tutacak. Şurası hani böyle şey gibi düşün, er gibi düşün. Tamam mı çocuklar? Gideceğimiz zaman böyle. Öyle değil.
Sıklaştırın şimdi.
İbrahim onu tek değil.
Tamam. Evet, sağ sol ileri yapıyorsun. Tamam. Şimdi hadi bakalım.
Suyu yavaş hareket ettir ha.
Gül biraz, gül.
Kanoya bindik. Kano cidden çok güzeldi, çok eğlendim. Çamurda yani gölde falan gittik. O da çok eğlenceliydi. Mesela zorluklarla başa çıkmayı öğrendik orada. Yani bizimle ilgilendiler. Çok güzeldi. Bence çok güzel bir şey çünkü doğayla iç içe oluyorsun. Yani burada bence olmak çok huzurlu bir şey. Yani ben buradayken mesela telefonumu falan unutuyorum. Çünkü burası çok eğlenceli.
Kanoya bindik. Ondan sonra nehrin içinden geçtik. İşte burada zaten kendi evlerimiz var. Buradaki arkadaşlarımdan da çok iyi. Hem eğleniyoruz hem deneyim kazanıyoruz.
Survivor Parkı'na gittik. Doğayla iç içe bir yer. Odalarımız çok güzel, beğendik.
Çok güzel. Kanolara bindik. Sonra yemek yedik. Odalar çok güzel, klimalı, büyük, geniş banyo ettik. Banyoları çok güzel.
Çok güzel bir ortam. Evlerde kalıyoruz ve evler oldukça geniş. Güzel bir ortam. Arkadaşlarımla yeni tanışıyorum. Tanıştıklarımla da memnunum.
See you later.
Sanki araba hareket